Yani diyorsun ki midemde tekrar kelebekler uçmaya başladı.
Yani biraz da açar mısın mesela en çok neyini beğendin?
Yani nasıl anlatayım amcaoğlu, bu şey gibi bir şey, böyle hiç kar tanesi görmemiş birine yani kar tanesini anlat demek gibi bir şey bu. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben günaydın öpücüğümü alabilir miyim? O öpücüğü almadan uyanamıyorum, kendime gelemiyorum da o yüzden şuradan böyle güzel bir öpücük.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın.
Ama
Sabret, sonu aynı değil söylüyorum.
sen tanıdığım en güçlü adamsın. Her zaman arka cebinde taşıdığın bir umudun vardır senin.
Dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok. Yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. La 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 la.